Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda biraz kamera titriyordur çünkü şöyle göstereyim. Yokuş iniyorum. Biraz da yokuş da insem nefes nefese gibiyim. Sabah saat sekiz buçuk civarı. Bir önceki videoda izlemişsinizdir. Ee, bir motosikletle anlaştım. Şimdi onu almaya gidiyorum. Gebze'ye gideceğim. Otobüsle gideceğim tabii. O da İstanbul Avrupa yakasından Gebze'ye gelecek. Ortada buluşacağız. Sonra o Marmaray'la geri dönecek. Ben de aldığım motosikletle tekrar geri döneceğim. Bir liseli motovlogger motoru aldım. Genelde liseli arkadaşlarımız bu motoru kullanıyor. Yüksek C C ama iki yüz elli C C değil. Tahmin edenler şimdiden yazsın bakalım videonun altına. Liseli motovlogger motoru ne oluyormuş bakalım. YouTube izleyicisi bunu analiz edebiliyor mu? Şimdi gidelim bakalım. Motorumuzu alalım. Tekrar görüşelim. Sevgili arkadaşlar, geldik şimdi. Gebze'deyim, Marmaray'dayım. Şöyle gözüküyordur arka tarafta. Emir de hemen yanımda. Emir, her, her şey için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Gü-, gü-,
Rica ederim, güle güle kullan. Kazası belası git inşallah.
gü-, yani evet, güzel oldu.
Güzel bir satış oldu.
Noterde de bekletmediler. Plakayı falan da hemen hızlıca hallettik. Seninle de güzel bir ticaretimiz oldu. Güzel bir dostluğumuz oldu.
Her zaman.
Her şey için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Parayı güle güle kullan inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sen de kazası belasız.
Evet.
Zaten takipteyim. Daha önce de çok izliyormuşum, farkına varmadım ama bundan sonra farkına vararak devam edeceğiz zaten.
Evet, bakın arkadaşlar, böyle çok karşılaşıyoruz herkesle. İzliyorlarmış ama farkında olmadan. Artık Emir de videolarımıza yorum yapar. <laughs>
Her zaman bir de sizden ricam var arkadaşlar, lütfen kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. Ben abone olmadığım için fark etmedim. Çok önemliymiş. Hani hep diyordum ben ne gerek var niye falan diye. Arkadaş bir emek veriyor, sonuç olarak bu işin bir karşılığı var. Karşılığını alsın. En azından takdir olarak karşılığını alsın hiç yoksa. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu da benden rica.
Çok teşekkür ederim tekrardan. Çok sağ ol. Ben şimdi kaskımı taktıktan sonra motoru da göstereceğim. Oradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sevgili arkadaşlar, şimdi en pahalı mekandayız. Benzinlikteyiz. Şimdi motoru gösterme zamanı geldi. Sabah evden çıkarken aç-, yapmış olduğum açılışta bir liseli motovlogger motoru demiştim. Hala da sözümün arkasındayım. Tabii herkes üstüne alınmasın. Herkesinki böyle değil ama birçok bu motor sahibi genelde öyle oluyor. Lise çıkışlarına falan gidiyorlar. Videoları öyle yapıyorlar. Evet, motorumuz M T sıfır yedi. Biraz pis. Maalesef hava çok kötü. Emir buraya doğru gelirken yağmura yakalanmış. Ee, ben de giderken muhtemelen yakalanacağım zaten. M T sıfır yedimize benzinimizi aldık. Marşımıza bastık. Hemen şöyle yola koyulalım bakalım. Şimdi buradan girdiğim yerden çıkabilirsem direkt ana yola çıkarım. Eğer öyle olmazsa yan yoldan gideceğiz mecburen. Vizörümüzü de kapatalım. Aa, yok, çıkamıyoruz. Yan yoldan gideceğiz. Biraz karışacak işler olsun. Şimdi birkaç haftadır düşünüyordum. Motor alayım, büyük C C alayım, bir şeyler alayım. Önceliğim, bir önceki videoda izlemişsinizdir zaten. Buna bakmaya geldiğimde videomda anlatmıştım. Önceliğim C F Moto C L X yedi yüzdü. Sonra dedim ki C F Moto üstüme çok yapıştı. Araya biraz zaman koyayım. Yani araya birkaç tane daha motor alayım. Sonra dedim onu alırım. Sonra Voge beş yüz D S almaya karar verdim. O benim incelemiş olduğum A C modeli değil, D S modeli, yani biraz daha touring tarzı olan modeli. Dedim ki onu alayım, bir tane çanta takayım. Şöyle bir gezeyim, Kapadokya'ya gideyim, oralarda video çekeyim, oradan Antalya, oradan Ege.
Ege, Çanakkale üstünden tekrar bu tarafa geleyim, bir tur yapayım dedim. Öyle bir plan yaptım. Hatta bir tane YouTube takipçim var. O da geçenlerde bir K T M Adventure üç yüz doksan aldı. O da bu aralar müsaitim, istersen beraber gidelim falan dedi. Öyle bir plan program yaptık. Sonrasında biraz daha düşündüm. Dedim ki yani hep Çin'den gidiyoruz bu aralar. İnsanlar diyor ki yok işte Çin'i övüyorsun, Çin'i anlatıyorsun, Çin alacağına Japon al, ikinci el Japon al. Aldık bakalım. Yani şimdi siz zannediyor musunuz ki o Çin alacağına ikinci el Japon al diyenler. Siz zannediyor musunuz ki ben şimdi Japon aldım diye şöyle yavaş gideyim de ses nasıl gidiyor, ne oluyor hiç bilmiyorum. Bu motordaki ilk videom. Görüntüm nasıl, açı nasıl onu da bilmiyorum. İnşallah güzeldir. Şimdi ikinci el Japon aldık. Tamam, ortalama düzeyde aldık. Hani çok çok temiz diyemem. Çok kötü, hani feleğin çemberinden geçmiş de diyemem. Ortalama düzeyde bir Japon aldım. Şimdi hiçbir problem yaşamayacağım. Öyle mi zannediliyor? Aldık bakalım. Şimdi birkaç ay bineceğim. Zaten beni tanıyanlar bilir, ben en fazla üç ay falan kullanıyorum motoru. Bunu da en fazla iki üç ay kullanırım diye tahmin ediyorum. Bakalım bu iki üç ay zaman çerçevesinde bana neler açacak. Zaten şu an ilk bakım. Ben şimdi yola çıktım, saat on biri çeyrek geçiyor. Ekrandaki saat doğruysa bilmiyorum. Daha onu kontrol etmedim. Şöyle kendi saatime bakayım. Ha, bakamıyorum, ekran kilidi diyor. on biri çeyrek geçiyor. Direkt ben buradan İzmit'e gidiyorum. Kocaeli Murat Motor'a gidiyorum. Murat Bülbül'ün yanına. Buradan da selamlar. Hemen bakıma sokacağım. İlk bakımım tahminimce beş bin lira civarı tutacak zaten. Yağıydı, filtresiydi, bujisiydi, hava filtresiydi, ne inceydi, boncuğuydu, işte aynamda bir kırık var onu yap, aynaları değiştireceğim falan filan derken ben şöyle bir kapataslak hesap yaptım, beş bin lira civarı tutacak. Daha alır almaz masraflar başladı. Yani ben normalde ikinci el böyle yüksek kilometreli, böyle sağında solunda sıkıntı olan, bakım masrafı olan motor yerine sıfır Çin malı tercih edecek düşüncede bir insanım ve bugüne kadar böyle yaptım. Ama ben böyle yaptıkça da insanlar hep beni taşladı. Dedim tamam, bu sefer de o taşlayan insanların gönlü olsun. Sonuçta benim bir takipçi kitlem var. Onların isteklerine göre de davranmam gerekiyor. Japon Japon diyorlardı. Birçok kişi M T dokuz diyordu. Bütçem yetmedi maalesef. Keşke bütçem yetseydi de M T dokuz alsaydım. Şu anda bir tane de scooter'ım var. Bundan önceki videoda onunla zaten anlatmıştım bu motoru almaya geldiğimi. O motoru da satsaydım eğer o zaman bir M T sıfır dokuz alabilirdim ama onu da satmak istemedim. Her yere ben M T dokuzda gidemem. Şehir içinde scooter'a da ihtiyacım var. Bu sebepten böyle bir şey yaptık. Bakalım inşallah o Japoncular bu sefer mutlu olmuştur. Şimdi buna da illaki onu alsaydın, onu alacağına şunu alsaydın, bunu alsaydın diyecekler olabilir. Bakın ben bunları kafama taktığım için bunu almadım. Zaten hep sizlere de söylüyorum. Böyle şeyleri kafanıza takmayın. Ne istiyorsanız onu yapın. Ben her zaman bunu söylüyorum.
Ben neden böyle yaptım? Başkalarının düşüncelerine göre davrandığımızda ne yaşıyoruz, ne hissediyoruz bunları size anlatabilmek için. Yani beni aslında bir kobay olarak düşünebilirsiniz. Ben kendimi YouTube'da kobay olarak kullanıyorum. Başkalarının cesaret edemediği şeyleri cesaret etmeye çalışıyorum. Alışveriş konusundan bahsediyorum. Yani birçok kişinin almam diyeceği motoru ben alıyorum. Almam diyeceği arabayı alıyorum. Kendimi bu konuda bir örnek teşkil ediyormuşum gibi düşünüyorum. Çünkü insanlar çok kafaya takıyor. Ya takmayın, bak ben bunu aldım. Eğer ki bir kaza bela yapmazsam ben zaten bunu satarım. Watch beş yüz D S almayı düşünüyorum dedim. Bundan sonra muhtemelen onu alacağım. Onu da bir kaza bela yapmazsam onu da illaki satarım. Onun da bir alıcısı var. Şimdi şöyle düşünün. Bu videoyu diyelim ki telefondan izliyorsunuz. Te- elindeki telefon ne marka? Samsung, Xiaomi, iPhone bilmem neyse, diyelim ki Samsung seninki. Bak benim cebimdeki iPhone. Sana göre Samsung iyi, bana göre iPhone iyi. Veya bilgisayardan istiyorsun. Bilgisayarın ne marka? Senin bilgisayarın atıyorum Lenovo marka. Örnek veriyorum. Benim bilgisayarım işte ne Vestel marka. Örnek veriyorum. Niye ben Vestel kullanıyorum, sen Lenovo kullanıyorsun? Bana göre o iyi olmuş, sana göre o iyi olmuş. İşte motosiklet konusunda da bu böyledir. İnsanlar hep yorum yapıyor ya, onu alacağını bunu alsaydın. Ya kardeşim o sana göre öyle. Bana göre öyle değil ki. Yani bir şey alacağınız zaman öyle millete o kadar sormayın, o kadar danışmayın. İnsanlar kendisi neyi seviyorsa size de onu önerecek zaten. Siz boş verin milleti ya. Neyi istiyorsanız onu alın. Ha ben M T sıfır yediyi niye aldım? Hem şu işte Japoncuların da bir gönlü rahatlasın dedim. Hem de yalan yok benim de ya bir gün bir tane alayım kullanayım dediğim bir moteldi. Yani daha önce hiç M T yedim olmadı. Hani Ducati A S U doksan altı mı oldu YouTube'dan bildiğiniz kadarıyla. E tabi YouTube öncesi de var. İşte iki tane Kawasaki altı otuz altı, bir Z X dokuz R, bir altı yüz R R. Hani büyük makinalarım oldu, o zamanlar YouTube yoktu ama büyük makine anlamında söylemiyorum. Bu M T sıfır yedi, bu tork anlamında söylüyorum. Şu torku bir kere de ben yaşayayım dedim. Şu torku bir kere de ben hissedeyim dedim. Onun için aldım. Bir keyfini alalım bakalım. Bir keyfini çıkaralım. Umarım görüntü açımız da güzeldir. Video güzel gidiyordur. Böyle bir telefon tutacağı da hediye etti bana sağ olsun. Evde bundan üç dört tane var benim. Aslında ihtiyacım yok, sök istersen dedim ama öyle kaldı gene. Hani ihtiyacı olan varsa kargo margo uğraşılmaz. üç beş liralık şey ama İzmit'te oturan varsa bana Instagram'dan ulaşsın. Kent meydanında falan kafelerde oturuyorum. O zaman denk geldik mi bunu vereyim. Hediye edeyim. Bir kişi hediye etmiş olalım bunu. Ha hediye demişken bir tane YouTube takipçim. Buradan çok teşekkür ediyorum Burak'a. Ee, benim logolarımın olduğu, Instagram adresimin yazdığı çok güzel buff yaptırmış on tane bana doğum günü hediyesi olarak. iki tanesini kendisine almış. sekiz tanesini bana kargoladı. iki gün sonra kargo elime geçecek. Onu da dedi işte ister kullan ister birine hediye et, ne yapmak istersen onu yap dedi.
E tabii iki üç tanesini ben kendime ayırırım. Dursun tabii, kullanırım, sonuçta kendi ismim yazıyor. Bir beş tanesini hediye etmek istiyorum. Bununla ilgili de beni Instagram'dan takip ederseniz Instagram'da özgürboral nokta youtube yazan hesap, açık olan hesap. Bir tane de gizli hesap var Özgür Boral diye. O değil, ona boşu boşuna istek göndermeyin. O aktif olan bir hesap değil. özgürboral nokta youtube olan zaten videonun açıklamalar kısmında yazıyor adres. Oradan da tıklayarak oradan takip edebilirsiniz. O beş tane buff'ı da Instagram'dan takip edenlere hediye etmek istiyorum. Çok hoşuma gitti buff'lar. Hatta böyle tutulursa, beğenilirse belki onlardan daha da ben kendim yaptırırım. İnsanlara hediye edebilirim ya da işte bir şekilde bir şey yapabiliriz. Durumlar böyleydi. Bu videoyu da çok fazla uzun tutmayayım. Daha ilk defa M T sıfır yediyi sürüyorum aldıktan sonra. Direkt videoyu başlattım. Hani şeyden çıktım. Marmaray'dan çıktım. Hemen ilk benzinliğe girdim. Benzini alırken dedim başlatayım. Marmaray'ın oralar biraz kalabalıktı. Orada başlatmak istemedim. Şöyle videoyu da kapatayım. Ben M T sıfır yedinin keyfini bir tatmaya başlayayım. Tabii ki çok fazla basmayacağım. Önce bir bakımları yapalım. Benim de gözümden kaçmış olan bir şeyleri olabilir motorun. Öyle bir durumda hızlı süratlerde başımıza iş almayalım. Bu arada motora nasıl baktım, nasıl inceledim, alırken nelere dikkat ediyorum, bununla ilgili bir video yapacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Hiçbir şekilde bir ustaya göstermeden kendim aldım. Bu aşamaya nasıl geldim, bu seviyeye nasıl geldim, bunların da videosunu çekeceğim. Kanala abone değilseniz videonun başında da sağ olsun motorun eski sahibi Emir de söylemişti ama ben gene hatırlatmak istedim. Abone değilsek abone olursak sevinirim. Bildirim çanını da açmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Herkese kazasız, belasız, arızasız mutlu sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.